Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuyla herkesin hepinizin karşısındayım. Bu videoda dövme yapacağız arkadaşlar. Bakın ben buraya küçük bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, hemencecik geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok özür diliyorum. Uzun zamandır video atamayacağım çünkü ödevlerim var. Malzemeleri ben hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz çıktılar. Bir adet parfüm, bir kase de su. Benim parfümüm çok ağır olmadığı için fazla çıkmıyor. Siz ağır parfüm kullanırsanız daha güzel çıkar. İlk baş, ilk baş buradan resmi belirleyelim, sonra da yapalım. Evet, böyle çıktılar var bende. Arkadaşlar ben küçük serileri sevdiğim için bunu yapacağım zaten. Olmazsa diye korkuyorum. Buradaki çıktıların hepsi çok güzel. En berbatı bu aralarında. Kötü de değil. En iyisi bu yani şimdi. Bunu böyle suya bandırıyoruz. Ters bir şekilde. Yapacağımız yere parfüm sıkıyorum. Ben parmağıma yapacağım. Şöyle hemencecik sıkalım. Bunu çıkarttık hemen buna da. Sıkıyorum. Ben yapıp geliyorum. Şimdi yapıştırdım. Bu böyle bekleyecek arkadaşlar. Bitince gelirim. Şimdi çıkarıyorum. Olmaya da bilir. Vay, çok güzel olmuş. Ay arkadaşlar, çok beğendim duruşunu. Yapılışını pek göstermedim. İlk baş bunu yapıyorsunuz ya, bunu bu şekilde böyle suya koyuyorsunuz. Daha sonra yapacağınız yere parfümü üç fıs falan sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ters şekilde yapıştırıyorsunuz. Daha sonra bunları da ben çizmedim. Bunu da ben yaptık. Bunu da dövme. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum.